Fenerbahçe'de ise Beşiktaş mağlubiyeti sonrası camia ayaklandı. Kongre üyeleri olağanüstü kongreye gidilebilmesi için imza vermeye başladı.
Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a mağlup olarak şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın sekiz puan gerisine düşmesi taşları yerinden oynattı. Sarı lacivertli camiada Ali Koç başkanlığı yönetiminde yedi yıldır şampiyonluğun gelmemesi üzerine olağanüstü kongre talepleri arttı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un kongreye en son yapılan Yüksek Divan Kurulu toplantısında kapıyı kapatmasına karşın camiada imza kampanyası başladı. Kampanya şu anda bazı dernekler aracılığıyla yürütülüyor. Kongre üyeleri noter onaylı imzalar verirken tüzüğe göre üye sayısının yüzde beşi oranında imza toplanırsa olağanüstü kongreye gidilebiliyor. Fenerbahçe'nin altmış bin üyesi bulunuyor. Sarı lacivertli camiada on iki bin imza toplanması olağanüstü kongreye gidilmesi için yeterli olacak. Toplanan imzalar Divan Kurulu Başkanlığı'na teslim edilecek. Şu ana kadar üç bin imza atıldığı edinilen bilgiler arasında. Önümüzdeki günlerde yurt genelinde Fenerbahçe kongre üyelerinin imza vermesi için büyük bir imza kampanyası da organize edileceği öğrenildi. Fenerbahçe'de yaşanan son gelişmelerin ardından muhalefet ayağa kalktı. Fenerbahçe'de başkan adaylığını açıklayan Hakan Bilal Kutlualp bu hafta içerisinde planlarını duyuracak. Saadettin Saran da kongre kararı alınması halinde başkanlığa adaylığını açıklayacak. Mahmut Uslu da aday olmayı düşünenler arasında yer alıyor. Uslu, Cuma günü yol haritasını açıklayacak. Sarı lacivertli camiada başkanlık için başka önemli adayların da çıkacağı gelen haberler arasında. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da sürpriz bir kararla çarşamba günü katılacağı bir programda açıklamalarda bulunacak.